Merhabalar, Elif'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere yumuşacık, yağ çekmeyen pişi nasıl yapılır bunun tarifini paylaşmak istiyorum. Yoğurma kabının içerisine bir paket instant mayayı ekliyorum. 2 tatlı kaşığı şeker, 2 su bardağı ılık su ekliyorum. Çırpıcı ile karıştırıyorum. Üzerine bir tabak kapatıp yaklaşık 10 dakika kadar bekletiyorum. Daha sonra ununu azar azar ilave ediyorum. Ununu ekledikten sonra bir dolu tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Tahta kaşıkla karıştırarak azar azar ilave ediyorum ununu. 5 su bardağı artı 1 yemek kaşığı un ekledim. Daha sonra iyicene yoğuruyorum. Bu aşamada elinizle iyice yoğurabilirsiniz. Bakın bu şekilde yumuşak kıvamlı bir hamur olması gerekli. Üzerine bir tabak kapatıp yaklaşık yarım saat kadar mayalanmasını bekliyorum. Havasını alarak hamurumu tezgaha alıyorum. Un serperek merdane yardımıyla açıyorum. Çok fazla açmayacağım. Biraz kalınca bırakacağım. Bakın bu şekilde kesme aparatı ile kesiyorum. İsterseniz siz bardakla kesip bu şekli verebilirsiniz. Ortasını da bir kapakla delebilirsiniz. Tüm hamurlarımı hazırlayıp tezgahın üzerine un serpiyorum ve üzerine yerleştiriyorum. Yapışmasın diye un serpmeyi unutmayın. Hamurlarımı şekil verdikten sonra bakın 20 dakika beklettim. Bu sırada bolcana sıvı yağ kızdırıyorum. Daha sonra kızgın yağda kızartıyorum. Her iki tarafı da kızardıktan sonra kağıt havlu serili ya da peçete serilmiş olan tabağın içerisine çıkarıyorum. Pişilerim hazır. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkürler.